Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. En düşük emekli maaşı 10.000 TL yükseliyor. Ekim'den itibaren geçerli olacak seyyanen zam onaylandı. En düşük emekli maaşı artıyor. 10.000 lira formülü, emekli zammı için rakam ortaya çıktı. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar için sevindirici haber geldi. Yeni bir ek zam yapılacak olup, en düşük emekli maaşının 10.000 TL olacağı belirtildi. 1 Ekim'den itibaren geçerli olacak bu karar, emekliler için büyük bir sürpriz oldu. Temmuz ayı emekli maaş zammının ardından, kök maaş sorununa takılan emekliler için seyyanen zam müjdesi geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan açıklama, emeklilere kök maaş üzerinden %25 oranında artış yapılacağını duyurdu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı sonrası emekli zammına ilaveten refah payı verilmeye başlandı. Ocak 2024'te uygulanacak emekli zammı için ilk enflasyon verisi gelirken, emekliye zam tahminleri de netleşti. Öte yandan pandemi döneminden bu yana gerçek maaşı ne olursa olsun hazinenin desteğiyle taban maaş alıyor. Bu uygulama seyyanen ödeme ile yapılırken artışlar ise kök maaşa yapılıyor. Refah payı ekleniyor. Son olarak Ocak ayında 15 puan refah payı eklenmiş ve maaş artışı 15'ten %30'a çıkmıştı. Temmuz ayında da SSK ve Bağkur 7'luya 5,23, memur emeklisine ise 7,45 puan refah payı eklenerek %25 zam yapıldı. Refah payı eklenmesine rağmen asıl belirleyici olan ise enflasyon rakamları. Kök maaş engeli. Temmuz ayında yapılan zam oranlarının düşük kalması ve en düşük emekli maaşında herhangi bir değişiklik olmaması vatandaşın tepkisine neden oldu. Özellikle kök maaş sorunu, vatandaşın %25'lik zamdan tam olarak yararlanamamasına yol açtı. 6.000 lira maaşı olan 7.500 alıyor. Kök maaş üzerinden uygulanan zam, 6.000 lira altında maaş alan herkesin 7.500 TL'lik maaş almasına neden oldu. Yaklaşık 8 milyon emekli aynı maaşı almaya başladı. En düşük emekli maaşı 15.000 liraya yükselebilir. En düşük emekli maaşına zam yapılmaması tepkilere neden olurken, SGK uzmanı Özgür Erdursun, önemli açıklamalarda bulundu. Erdursun, en düşük emekli maaşının Ocak ayından itibaren 15.000 TL'ye yükselebileceğini söyledi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.